2018 Cumhurbaşkanlığı seçiminde demiştim ki bu yorgun Erdoğan seçilirse dolar 8-10 lira olur demiştim. Bugün dolar 8 lira, euro 9 lira, sterlin 10 lira. Ne yazık ki haklı çıktı. Yerli ve milli olmak lafla olmaz. Yerli ve milli olmak için yerli ve milli paranın değerini korumak lazım. O zaman yerli ve milli olursun. Ben yerli ve milliyim demekle bir insan yerli ve milli olmaz. Peki Türkiye'nin yerli ve milli parasının değeri nasıl korunur? TÜRKİYE'Yİ esnaf lokantası yerine koymayacaksın. Kasaya damadı oturtmayacaksın. Bir kere buradan başlayacaksın. Esnaf lokantasında kasaya damat oturur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde kasaya damat oturmaz. Planlama lazım, planlama. Liyakat lazım, liyakat. Hukuk devleti lazım. Bir kamu yönetimi lazım ve sosyal adalet lazım. İlk Balıkesir'e geldiğimde 38 sene geçmiş üstünden. Okumaya geldim. Balıkesir'de olduğum için söylemiyorum. Sadece Balıkesir. Sadece Balıkesir. Düzgün planlansın. Her karış santimetre karesi, her bir santimetre karesi düzgün planlansın. Hayvancılık, tarım, turizm, aklınıza ne geliyorsa var. Burası bir Hollanda olur. Sadece Balıkesir TÜRKİYE'Yİ bakabilir. Balıkesir'in TÜRKİYE'Yİ bakma şansı varken ne yazık ki bu bölgede insanlar maden var, turizm var, doğa var, hayvancılık var, her şey var. Ama insanlar açlık sınırının altında bir gelirle yaşıyorlar. Türkiye kötü yönetiliyor. Türkiye'nin gelecek ekonomisinden daha da kaygılıyız. Türk milletini memleket hareketine destek olmaya çağırıyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz.
En son beraber çektim.
Nasılsınız? Kolay gelsin. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi.